Mehmet Kerem Arıkuşu sunar. Aktörümüz masaların üzerindeki fotoselli lambalarının collision'a temas edince 0,1 saniye aralıklarla kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, sulu yeşil, açık mavi, mavi, mor, pembe ve tekrardan kırmızı renk gelerek point light tam 4 ana renk ve 5 ara renk değişmektedir. Aktörümüz yerdeki siyah basamakların üstündeki collision'a temas edince ateş, duman ve patlama partikülü aktive olmakla beraber aktörümüzü oyunda devre dışı bırakmaktadır. Mehmet Kerem Arıkuşu sundu.